Neyse. Arkadaşlar bence bu videoyu şimdi bitirmek çok kısa sürer diye düşünüyorum. Ama yani az önce bu arada sen nesin diye soran kimdi sizce? Kimdi acaba? Oyunun sonunda görebileceğiniz en büyük su canavarı, bu denizlerin kraliçesi, okyanusların kraliçesi. Yani bu gezegenin en büyük, en büyük balık. Ama imparatoru, deniz imparatoru, onun kocası herhalde öyle. Yani erkek olan deniz kraliçesi, yani en büyük olan da az önce bizimle iletişime kurdu. Nasıl kurduysa onu da bilmiyorum. Adamda ileride telefon var, arkada arıyor. Neyse. Abi baksana şuna ya. Böyle bir şey mi var ya? Gir gir suya gir, suya gir. <clears throat> Yani o kesin yani. Başka bir şey yok.
Welcome aboard, Captain.
Taramadığımız iki şey gelmiş. Onlar da herhalde izleyiciler değil mi? İzleyiciler. Ya. Resif demir, titanyum. Tuz, veri kutusu, veri kutusu, yaratıcı.
Calorie intake recommended.
Alacağım kalori, bekle sen. Kireç taşı. Kum taşı öbeği. Nikel. Nikel yok mu? Ben nikel açtım. Nikel yok. Nikel açtım ama yok. Kireç taşı bakırdan. Bundan ne çıkıyordu? Bundan bir şeyler çıkıyordu. Elmas değil. Altın bundan çıkıyor. Dur diye hatırlıyorum. Dur hemen arayalım bulalım. Bir tanesi çıktı bile. Dibimizdeymiş. Dur hemen bunu kapat abi. Ne yapacağım ki? Hop, ben artık kapatır mısın? Arkadaşlar çarpıya basıyorum ya. O yüzden balıkları kameraya oynatmak için çarpının tam solundaki tuşa basıyorum. O yüzden alamıyorum balıkları ha. Bak mesela şöyle hop alamıyorsun. Bakın zaten çarpı gözüküyor. Çok sinir bozuyor abi. Çünkü kafanı mı hareket ettireceksin yoksa yani bir yerlere ya da bir şeyleri mi alacaksın, anladın mı? Bir de balıklar aniden deli gibi oluyor ya, o sinir bozucu çok. O çok sinir bozucu abi. Pişmiş kese balığı. Ha.
Arındırılmış su için, arıtılmış su için. Arındırılmış su, ağırtıcılar. Arındırılmış su, ağırtıcılar. Ağırtıcı, ağırtıcı. Tuz çökeltisi mercan örneği mercan örneğiyle tuz çökeltisi alacağım. Tabi ondan önce bir tane gözcü alacağım. Mercan örneği tabii ilk önce yapılacak şey. İkinci olarak hemen bulalım. Bunları da kır. Bu ne? Mercan diski örneği bu. Bu ne? Bu da mercan diski olacak. Ne gerekiyor o zaman onun için? Neden direkt burada? Mercan örneği. Daha çok kesilmiyor ama. Mercan diski örneği ama bu. Bu mercan mı? Mercan dış kabuğu ama. Kocaman mercan bağı. Liman. Ha, bundan çıkıyormuş. Ha, iki tane bundan. Hatta biraz aldım. Evet. Bir tane de tuz istiyor değil mi? Tuz, sos, sos. Tuzu da zaten vardı ya. Yok muydu? Tuz, tuz, tuz. Güzel tuz. Tuz, tuz, tuz. Güzel tuz. Neredesin? Tuz, tuz, tuz. Neredesin? Aga be, kaçtı be. Pis. Nasıl kaçırdım ya? Çok aç benim karakter vardı. Avına gizlice yaklaşan koş. Ya abi çıldırtıyor beni bu. Benim bunlar ya. Bunlardan ya bunlar alınmıyor, hep unutuyorum.
Emergency, starvation imminent. Seek calorie intake immediately.
Ben ne yapayım? Çabuk çabuk çabuk, kurutulmuş kurutulmuş, çabuk kurutulmuş bir tane. Çabuk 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 kurutulmuş, hemen hemen hemen. Kurutulmuş yapacağım. Bana başlarım tuzu bulurum ya. Tuz kolay, tuz. Çok kolay, çok kolay, çok. Çok kolay tuz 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 tuz. Çok kolay. Çabuk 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 çabuk. Çökert.
Vital signs stabilizing.
Tuzum kaldı mı? Dırırı. Dırırırırırı. Neyse, mekanını buldum ben. Ya. Adam benden kaçar da gitti. Kaçarken gitti. Bütün tuzların yerini bana gösterdi. Şuralardadır. Heh, bak bir tanesini gördüm bile. Yani benim şu an olduğum deniz tuzlu. Ne kadar mantıklı olabilir ki? O ne? O ne? Titanyum mu? Abi bu pis ya. Bu çok kötü. O şey ya. Şu patlayanın yuvası. O bakır bakır. Bakır güzel bakır. Senden çıkmıyor mu ya? Ya bu çok büyük. Bundan çıkmıyormuş. Çok büyük herhalde. What? Ben bunu itebileceğini bilmiyorum ha. Bir anda bu mekana geldim ha. Hoş. Yemezler brother. Sen toplam 5 milyon kere Subnautica'yı bitirmiş adamları izleyen kişiyi mi korkutacaksın ha? Ha? Sen beni korkutacaksın ha? Ha, yemezler kardeşim. Çok denediler ha. O uyarı. Bakın burada da o patlayanlardan var. Bağırmasıydı, yoksa ben niye korkayım ki? Çok saçma. Çıldır çıldır. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bıçağı çıkar. Elektroniklerde pil.
Tamam.
Bleach is an essential chemical used for cleaning wounds and purifying water.
Oy! 4 tane suyum oluyor. Her gün yanımda taşıyacağım. Bakın. Abi her gün yanımda taşıyacağım. Her gün. 2 su geldi. Bunlar bir de çok verenler ha.
Preparing the day's water ration ahead of time will help ensure against dehydration and eventual death.
Durdurma tüfeğini istiyordu. Manyetit. Bu ne istiyordu? Elmas. Elmas daha kolay bu arada. Şu meyve...
Seek fluid intake.
<laughs> Ya kardeşim su ne ya? Su nedir Allah Allah?
Vital signs stabilizing.
Ya senin su diyerek anla... Yani bizde anlatma dedin. Yani ne anlatmaya çalışıyorsun? Su nedir ya? Sen bana suyun ne olduğunu anlat diye 4 tane su dizmişim buraya. 30-30 veriyorlar ya. Ya dur fullleyeyim mi? Arkadaşlar fullleyeyim mi? Hadi fullüyorum. Şaka şaka. O kadar da para yok. Biz ona zor vurduk kardeşim. Bir saatimiz harcadık. Adam değil oldu ya. Öldüm bir keresinde susuzluktan öldüm ya. Açlıktan ölünmüyor bile. Açlığın abi açlık gitmiyor ya. Şimdi. <clears throat> Aklıma bir şey geldi. Keyfine bir alet yapalım mı? Silikon kauçuk ve kese balığından bunu yapalım mı? Ben yapıyorum abi. Hiç umurumda da değil. Her zaman yapacağım. Ne yapacağım da şimdi de yapacağım. Yok sen delikli balıksın. Şimdi bana ihtiyacım. Sana ihtiyacım yok. Buradasınız ha. Biliyorum. Buradasınız. Yalan söylemeyin ha. Çık. Açıl. Açıl. Burada değiller. Buradaylar. Buradalar. Buradaymış. Oyunu o kadar balık toplamış ki baksana abi. Bu ne abi? Sudan başka bir şey yok mu? Biraz azaltayım, yazıktır. Bugün ziyafet var arkadaşlar, baksana. Hadi hepsini alayım lan. Abi hala topluyor. Envanter doldu abisi. Hadi bunlar kaç tane? Seni de kapatayım ya.
Bazen bug'a giriyor baksana. Şimdi niye girmedi? Çünkü azalttım. O kadar toplamış ki artık bug'a girmiş. Bakın size anlattım onu. Ne kadar iyi bir şey olduğunu. Şimdi ilk önce yemeklerimizi yiyeceğiz. Ya da ilk önce onu yapayım ya. Silikon kabarcık yok tabii, dur. Ne oluyor?
This is Alterra HQ. This may be your only communications window. We can't send a rescue ship all the way out there, so Aurora, you're just gonna have to meet us halfway. We've uploaded blueprints to the ship's computer.
We're doing a sandwich run. You in?
Yeah, give me a second. Black box data shows the high security terminal in the captain's quarters is still functional.
Becky's leaving like in 5 minutes.
All right, tell Becky I'll just take the regular.
The regular.
Yeah, she'll know what I mean. The code should be...
And if she doesn't?
Just tell her the regular, dude. The
Okay, but if I say regular and she's like, what's the regular? I have to come all the way back up here.
code should be 2679. The regular's just a ham and cheese.
Okay, would you just say ham and cheese?
Ham and cheese.
Okay.
Ayıp ya. Abi biz burada ölüyoruz. Adamlar sandviç sipariş ediyor ya. Adamlar diyor ki siz orada ölün. Biz burada yemek yiyeceğiz ama şöyle bir şey diyoruz. Eğer hala yaşıyorsanız Aurora'da kaptanın odasının şifresini mi verdik? Öyle bir şey diyorlar. Oyunun bug'a bak. Oh, bir tane gözcü. Oh, ben hepsini yiyeceğim. Bugün doyacağız arkadaşlar. Bugün ben kendimizi doyuracağız. Bugün biz doğacağız. Biz bugün doğacağız ya. Doyacağız abi, doyacağız. Gel buraya. Mis gibiyiz. Ve biz bu mis gibiyken Vay! Abi ne? Arkadaşlar Subnautica'nın özelliği abi. PlayStation 4'ten eğer oynarsanız PlayStation 4'ün ışıkları var biliyorsunuz. R2 ile ışıklar kapanıp açılıyor. R2'ye şu an basılı değil, ışıklar yok. Şu an normal ışık mavi. Normal mavi ışık. R2'ye basıyorsun. Hop açık mavi. PlayStation'ın ışıkları. Bir de güçleniyor ışığı. Mesela şu an normal büyük yani böyle mavi, normal mavi. Bildiğimiz mavi. Bak şuradaki mavi bak. Şuradaki. Yok şu değil. Şu. Şurada küçük otlar var ya. Morlukları gözüküyor. Heh. O şu an. Onun biraz daha mavisi. Şu an o. R2. Şu an bir de az parlatıyor. Öyle yüksek parlatmıyor. R2'ye basıyorum. Hop. Oradaki ışığın aynısı burada. Mesela oradaki ışık öyle bir ışık yayıyor ya. Buradaki de aynı ışığı yayıyor. Ve aynı şiddetli değil tabii, o kadar değil. Ama şiddetli bir şekilde veriyor onu. Ben şimdi bunu fark ettim, baksana. Hop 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 la. Hop mavi hop hop mavi lacivert. Mavi lacivert. Mavi lacivert. Mavi lacivert. Çok güzel. Bir de parlat. Yani bir de ışığın gücü artıyor bir de o sırada. Neyse biz de bunu öğrendik ya. Bir bay bayımız var. Arkadaşlar bugün bu kadardı. Yani bayağı güzel özellikler var ve ben bugün sadece öylesine video atıyorum. Çünkü bayağıdır atmıyorum. Subnautica bitmedi. Subnautica'ya devam edeceğiz, merak etmeyin. Bitirir miyiz bilmiyorum. Beğenip abone olup beğenmeyi, abone olup videoyu beğenmeyi, <coughs> abone olup videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Haydi bye bye.